Ne giysen yakışıyor zaten. Çok güzel olmuşsun.
Ne yapıyorsun?
Yani bizi kavga ederken görmesin istersen. Bu elinin aşkta olduğuna inanması lazım değil mi?
Onur. Ne işi var onun burada?
Ben çağırdım.
Sen çağırdın. Niye böyle bir şey yaptın? Bu kadar ileri gitmen şart mı?
Şart Zeynep. Bize inanması için, senden vazgeçmesi için şart.
Zeynep. Zeynep sen ne yapıyorsun böyle bu adamın önünde gelinlikle?
Biz evleniyoruz Onur.
Sen ne diyorsun Zeynep? Ne saçmalıyorsun?
Gördün işte ne olduğunu. Hadi şimdi bas git buradan. Hadi.
Zeynep yürü gidiyoruz.
Onur, Onur bırak beni.
Hiçbir yere gidemezsin.
Lütfen. Bizim seninle bir geleceğimiz yoktu. Ben Ahmet'i kaybetmekle burun buruna gelince anladım onun değerini.
Zeynep sen beni seviyorsun. Zeynep sen bana aşıksın. Bu adam...
Ben seni sevmiyorum.
Bana bunu inandıramazsın. Biz seninle birbirimize inandık Zeynep. Yıldızları izlerken, o kumsalda sabahlarken biz birbirimize inandık. Biz yan yanayken bile birbirimizi özlüyoruz Zeynep. Şimdi ne olur benden buna inanmamı bekleme.
Yalanmış. Ben yanılmışım. Çok üzgün.
Sen yanılmadın Zeynep. Sen yanılmadın. Bu adam seni evlenmeye zorluyor. Ve sen buna kanıyorsun. Anlamıyorum. Ben bunu anlamıyorum Zeynep sen... Şimdi anladım.
O yüzden ifadesinde dürüst davrandı değil mi?
Ya üf, ne saçmalıyorsun sen ya. Hadi, hadi ikile buradan. Hadi.
Seni neyle tehdit ediyor ha? Beni içeri attırmakla mı tehdit ediyor seni? Söylesene Zeynep.
Oğlum senin kafan basmıyor mu ya? Ha? Beni istiyor, beni, seni değil. Kabullen bunu artık. Tamam? Anla, o benim dünyama ait. Anla!
Zeynep bak, o gün yaşadığım şok yüzünden ne olduğunu anlamadım. Ama sakin kafaya düşününce anladım ne olduğunu. Ne olur beni dinle. Tetiğe basmam için beni zorladı resmen. Yani bile bile kendisini vurdurttu bana. Anladın mı şimdi Zeynep? Bu adam kendini vurduracak kadar manyak bir adamsa sana neler yapar Zeynep? Ne olur anla, gör bunu. Yapma. Ben senin gözünde o aşkı gördüm Zeynep. Bunlara inanmam bekleme benden.
Ne olur daha da zorlaştırma durumu lütfen.
Bak korkuyorsan ben buradayım ne olur Zeynep.
Korkmuyorum hiçbir şeyden. Ben kendi rızamla buradayım. Kendi isteğimle geldim. Gelinliğimi giydim. Biz Ahmet'le evleniyoruz.
Duydun işte. Zorlama falan yok. Hadi daha fazla bekleme burada. Hadi. Hadi bas git.
Yapma. Bize bunu yapma Zeynep.
Git.
Bize bunu yapma.
Git. Git. Seninle evleniyor olabilirim ama asla senin karın olmayacağım. Seninle aynı odada uyumayacağım. Bu yaptığımız sadece formalite. Bunu sakın aklından çıkartma.
Tamam. Tamam Zeynep. Üstüne gelmeyeceğim ben. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Sen razı oldun ya.
Git buradan şimdi.
Sen üstünü değiştir, ben sonra gelip gelinliği alırım.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.